Part 7'ye hepiniz hoş geldiniz. Babaannelerine gidiyorlar. Ben de burayı böyle düzenledim arkadaşlar. Karakter falan değiştirdim. O zaman yani devam edelim. Kızım biraz da sen yerleştirsen. Hayır anne. Ben yerleştirmeyi bilmiyorum ki. Nereden bileyim? Aa. Allah'ım ya. Kızım. Göremiyorum balonlardan seni Allah'ım ya. Şuraya da balon koymuş adam. Şuraya çek bakayım balonları. Bunu biz alalım. Sen onunla yatamazsın. Size şöyle bir ışık. Hı. Oldu. Hadi bakalım. Sana ben bir oturak getireyim. Evet, hadi bakalım. Otur tabletini al izle. Tamam. Ay. Ay, bir tane üstü kalmış. Şuraya koyayım. Oh be. Ben de bizimkileri yerleştireyim bari. Kızım mutfağı da sen hazırlayıver. Üf, şunları koyacağım. Tam hazırlayayım anne. Nereye koysam? Şuraya şuraya. Uf. <clears throat> Şükür ya. Şuraya oturayım. Çok komik ya. Uf, şunu artık bir arayayım ya. Telefonumu bulamıyorum ki. Ama göstereceğim ben ona. Hı. Alo. Neredesin sen ya? Ya bu yerde değilim. Çabuk gel eve. Niye ya? Bak biz her yeri yerleştirdik. Sen de yerleştireceksin. İşte her yeri yerleştirmişiz. Öf. Kapat. Geliyorum. Kapat. Aa. Ah ya.